Aslında Dersim'de yani Fırat Aksa işçileri bizim en eski üyelerimiz. Orada iki bin on birden beri bir çalışmamız var. Hatta iki bin on üç yılında da bir direnişimiz gerçekleşmişti tekrar Dersim'de. Ee, yani yaklaşık on iki yıllık bir örgütlülüğümüz var bizim orada işçi arkadaşlarımızla birlikte. Ee, nasıl geliştiği kısmına da geleceksek aslında e, Türkiye'nin de içinde bulunduğu bu hem ekonomik koşullar hem çalışma koşulları, ee, özellikle enerji alanında yaşanan sorunlar ki bunlara e, can güvenliği sorunu en can yakıcı sorunlardan bir tanesi, işçi sağlığı, iş güvenliği sorunları, çalışma koşulları ve aslında insanca bir yaşam talebiydi arkadaşlarımızın. Ee, böyle bir e, şeyle, şiarla aslında işçi arkadaşlarımız orada bir çalışma yürütmek istediler. Ee, seslerini duyurmak istediler. Ee, ve öyle gelişen bir süreç oldu ama ana taleplerini soracak olursak işçi arkadaşlarımızın öne çıkan iki tane e, sloganı vardı. Yani insanca çalışma koşulları ve insanca yaşama koşulları için bir mücadele yürüttü oradaki işçi arkadaşlarımız. E, aksi de şöyle söyleyebiliriz. Yani işçi arkadaşlarımız aslında süreci başlattıktan sonra e, bir kendileri on iki günlük bir e, çeşitli basın açıklamaları, çeşitli görsellerle bir e, eylem etkinlik yürüttükten sonra biz on üçüncü günde, yanılmıyorsam on dördüncü günde sendika olarak oraya dahil olduk. Çünkü önce işçi arkadaşlarımız kendileri yapmak istediler, bir denemek istediler. Orada zaten bir mekanizmamız vardı. Yani işçi arkadaşlarımızdan oluşan bir şeyimiz vardı, komitemiz vardı. Bir de en genişte kararları alıyorduk aslında. En geniş bir toplantı, bir de onun yürütücüsü olan aslında bir komitemiz vardı. Komiteyle işçi arkadaşlarla ortak alınan bütün kararlar zaten işçi arkadaşlarımızın içerisinde yer aldığı kurullardan geçerek, süzülerek e, alındı. Hatta eylem, etkinlik, açıklamaların bütün şey, safhaları bütün işçi arkadaşlarımızın içerisinde yer aldığı kurullarla birlikte gerçekleşti. Şöyle söyleyeyim, yani en genişte yüz yirmiyi bulan e, komite olarak da yaklaşık on yedi on sekiz arkadaşımızı bulan, yer yer yirmi arkadaşımızı bulan, her birimden, her birimlerden, yani her iş alanındaki her birimden yer alan ikişer, üçer tane arkadaşımızın katıldığı bir komiteden geçerek, süzülerek alınan kararlardı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bütün birimlerde dediğim gibi yer alan, yani arıza bakım, onarım kısmından e, okuma, açma, kapama gibi, endeks gibi dediğimiz, hatta müşteri ilişkileri dediğimiz bütün gruplarda e, vardı bizim komitede yer alan arkadaşlarımız. Bir de zaten sendikamızı örgütlü bir yerden bahsediyoruz. Tümü, yani bütün kentin, ilçeler dahil olmak üzere sendikamıza üye olan bir yer olduğu için bütün birimlerin içerisinde yer aldığı bir direniş orası. Çok sıcak karşıladılar diyebilirim. Zaten dediğiniz gibi politik bir kent orası. İkincisi zaten işçilerin Hak alma temelli bir mücadelesini de açıkçası koşarak geldi oradaki halkımız ve başından sonuna kadar da aslında şeydi, yanımızda yer aldılar. Hem kent muhalefeti açısından söylüyorum hem de yerel halk ve ilçe, hatta daha ulaşamadığımız mesela çeşitli köylerdeki insanlar bile aslında bu direnişin çok haklı olduğunu, oradaki enerji işçilerinin gerçekten çalışma koşullarının ve yaşam koşullarının çok kötü olduklarını bildikleri için hiç şey yapmadılar açıkçası, e, geri durmadılar ve her defasında da yanımızda yer aldılar. E, eylem etkinliklere katılmaya çalıştılar. Ulaşamadıklarında telefonla ulaştılar ve desteklerini öyle gösterdiler bize. Tabii şöyle söyleyebiliriz, yani iki bin on üç ile iki bin yirmi üç arasında çok büyük bir fark var. Yani bu ülkenin durumuyla da ilgili bir mesele. iki bin on üç yılında daha politik, daha akışkan bir şey varken, kent topluluğu varken aslında uzun süredir hem kente dair hem ülkede yaşanan sorunlardan kaynaklı aslında bir göç başlayan bir yer Dersim. Yani e, resmi kayıtlarda yanılmıyorsam belki rakamlarda şey olabilir ama yedi bin altı yüz sekiz bin civarında gencin yurt dışına dair, yurt dışına çıktığına dair bir bilgi e, aldık biz orada ama gayri resmi rakamlardan da on binleri aşan bir aslında göçün yaşandığı bir kentten bahsediyoruz. Yani buradan aslında iki bin on üç ile iki bin yirmi üç buradan kıyaslanabilir diye düşünüyorum. Ya şöyle söyleyebiliriz aslında çok bir e, emek eksenli direnişlerin yaşanmadığı bir yer.
Hı hı.
E, hem kompakt hem küçük olmasından kaynaklı aslında iş sahalarının çok az olduğu bir yerden bahsediyoruz. Genelde hizmet sektörünün yer aldığı bir e, yapısı var kentin. O yüzden aslında bizim direnişimiz kente de bir dinamizm katmış oldu. Çünkü uzun süredir kente dair herhangi bir e, işçi eksenli bir direnişin yaşanmadığı bir yerde aslında yetmiş üç gün süren bir direniş gerçekleşti. Yani şirket açısından şöyle anlatabiliriz. iki bin on üç ile iki bin yirmi üç arasında e, karını katlamış ve Türkiye'nin aslında altıncı ya da yedinci yanılmıyorsam e, büyüklüğüne gelmiş bir sermayeden bahsediyoruz büyüme açısından. İşçiler açısından şunu söyleyebiliriz. Biraz acı verici olsa da hem Türkiye'de yaşanan koşullar hem kentin yapısından kaynaklı aslında bir içe dönük bir şey haline almış işçilerde. Yani hak arama temelli mücadeleler biraz pasifleşmiş. İnsanların sindiği, herhangi bir hak arama temelli bir mücadelede de çok aslında bugüne kadar yer almadığını görüyoruz. iki bin on üç ile iki bin yirmi üç arasındaki temel farklılık bu. Çünkü hem kentin boşalması hem muhalefetin zayıflaması, genel olarak muhalefetin zayıflaması oraya da sirayet etmiş ve aslında Türkiye'de yaşanan gerçekliğin oradaki yansıması oydu yani. Şöyle bir şey, çünkü uzun süredir yani kentte herhangi bir e, Uzun erimli bir direnişin olmaması, özellikle e, işçilerin içerisinde yer almadığı bir direnişin yer almaması e, bir pasiflik yaratmıştı orada kentin genelinde. Ama bu direnişle birlikte aslında kent muhalefetinin de tekrardan bir ayağa kalktığı ve e, buna el atıp aslında beraber örgütlenme çabalarına girdiği bir süreç yaşamış olduk. Kıymetli tarafı da bu zaten yani şey açısından. Şunu görmüş olduk aslında biz, işçi arkadaşlarımız da uzun süreden sonra şunu görmüş oldular. Yani bir bu direnişle birlikte aslında kente dair sorunlara da direkt müdahale edebilecek aralıklarda yer alınması gerektiğini, ee, aslında başka yerlerdeki başka eğer bir fabrika ya da bir iş yeri varsa orada örgütlenme faaliyetlerine açık olarak sektör fark etmeksizin müdahale edilmesi gerektiğini düşünen çeşitli arkadaşlarımız da var. bir Eylül Dünya Barış Günü'nde bir açıklamaya katıldık. En somut örneklerinden bir tanesi bu diyebilirim. Bunu biraz genel ele almak lazım. Dediğim gibi yani hani içinde bulunduğumuz koşullar hem muhalefetin içe dönüklüğü, uzun süredir sokaklarda hak temelli arama mücadelelerinin yoksunluğundan kaynaklı gelişen şeylerdi ama en azından o kent açısından belli bir aşamaya geldiğimizi düşünüyorum. Tabii tabii yani şöyle diyebilirim, o süreç içerisinde işçi arkadaşlarımızdan yani şöyle söyleyeyim, yani işin öncüsü olabilecek, öne çıkıp konuşmalarda yer alan, basın açıklamalarında yer alan bir dizi arkadaşım oldu. Hem kente bir şey katmışken aslında işçi arkadaşlarımıza da çok şey kattı diyebilirim yani o açıdan. Bir sosyal çevre gibi düşünün onu. Çünkü şöyle bir gerçekliğimiz vardı orada. Çünkü uzun erimli bir direniş ve bir dizide eylem etkinliğimizin yanı sıra sosyal etkinlikler de yaptık biz. Yani orada müzisyenlerin direniş alanına gelerek orada çeşitli e, nedir e, etkinlikleri oldu. E, işte bir akşam şey gibi bir şey yaptık. Yani bir film gösterimi gibi şeyler yaptık. Onun haricinde kendi içer, içerimizde yaptığımız çeşitli etkinliklerimiz vardı. İşçi arkadaşlarla birlikte. Yani ya da şey diyebilirim mesela hani e, vadide bir çöp toplama etkinliğimiz olmuştu mesela. Bu da aslında şeyi görmüş olduk biz. Bütün katılan işçi arkadaşlarımız da çok şey aldılar bundan. Keyif aldılar. Çünkü e, sadece bir işçi direnişi değil, bir kentin mücadelesi dediğimiz bir şeyde şey görmüş olduk biz. Yani bizim sorunumuz da aslında kentin sorununun ortak olduğunu ve buna dair çözümler üretilebilmesi gerektiğini düşünerek aslında öyle bir şey gerçekleşti. Kıymetli bir tarafı da her akşam aslında bütün ailelerin geldiği, e, akşam herkesin beraber yer aldığı, aslında yer yer birbirini tanımayan bir sürü insanın artık yan yana gelerek birbirlerini tanıdığı, kendi ailesiyle diğer arkadaşımızın ailesinin kaynaştığı bir ortam da yaratılmış oldu. En kıymetli taraflarından bir tanesi de bu. Şunu söyleyebilirim. Tabii ki hani bizim imkanlarımız ile e, Şeyin, işverenin imkanları daha farklı, olanakları da daha farklı. Bizim elimizdeki güç sadece sözümüz ve aslında dağıttığımız bildirimizdi şey açısından.
Hı hı.
Buna dair çok çeşitli manipülasyonlar yapıldı. Yani genelde toplu S M S üstünden yaptıkları bir şey vardı.
Hı hı.
Ya da işte yerel basına böyle çeşitli açıklamalar, mailler atmakla şey yaptılar.
İyi.
Ama tabii bizimkisi daha kuvvetli, onu söyleyebilirim. Çünkü birebir temas kuruyoruz. Birebir derdimizi anlattığımız bir olanak aralığımız vardı bizim. Çünkü bütün suçu işçiye yüklemek çok basit bir şey. Ama işin gerçekliğini anlattığımızda aslında meselenin tamamının özünün değiştiğini orada görebildik biz. Çünkü oradaki işçi arkadaşlarımın çok haklı talepleri vardı ve bu haklı talepleri görmezden gelip sadece enerjinin, kesintilerin işçiler tarafından yapıldığına dair çeşitli asparagas haberlerle çalışmadıkları için bu enerjinin bundan kaynaklı kesildiğine dair çeşitli söylemleri oldu ama dediğim gibi onların hepsi bizim yaptığımız çalışmalarda terse döndü. Çünkü gerçeklik var. Oradaki yerel halkta hani işçiyle halkı aslında bağımsız bir şey açısından tutmuyoruz. Oradaki yaşayan halkla orada çalışan enerji işçileri aynı. Şu yani bilgilendirme kısımlarını şöyle yaptık. Yani çeşitli el broşürleri, afişler tasarlayarak aslında mahalle mahalle hatta köy köy gezmeye çalıştık ve enerjinin neden olmadığını, neden bir direniş yürüdüğünü, işçilerin neden hak temelli bir çalışma yürüttüklerini birebir anlattık. Evlere girerek anlattık. Sohbet ettik, çaylarını içtik, temas ettik, muhabbet ettik. O açıdan kıymetli. Zaten bizi de orada şey yapan, başarıya ulaştıran temel faktörlerden bir tanesi de o. Çünkü dediğim gibi yani bir sorun var ve bu soruna dair bize yöneltilen suçlamalar var. Ama hani bu suçlamalara da cevabı birebir sahada veren, evlere giren, daha önce zaten temas kurmuş, sadece onu bilen bir halktan bahsediyoruz. Yani bir arızası olduğunda gece gündüz hiç fark etmeksizin, karkış olmadan aslında oradaki işçileri tanıyan bir halktan bahsediyoruz. Gidip onunla direkt temas kurup ve derdimizi anlatınca aslında meselenin terse döndüğünü orada gördük biz. Ya şunu söyleyebiliriz. Bir, e, enerji işçilerini biz bir bütün olarak görüyoruz zaten.
Hı hı.
Birbirinden ayırmadan görüyoruz. İkincisi çok gelişmiş bir ağları var enerji işçilerinin. Yani Türkiye'deki hemen hemen dağıtım şirketlerindeki bütün enerji işçileri aslında birbirini bilir. Ee, sosyal medyayı çok aktif kullanırlar. Ee, çeşitli blog sayfaları vardır. Oralarda yazışırlar, birbirlerini görürler vesaire. Ee, şimdi öze dönecek olursak da aslında Yani aslında işten kaçınma hakkını kullanan enerji işçileri vardı orada.
Hı hı.
Yani can güvenliği olmadığından kaynaklı, çalışma koşullarının yetersizliğinden kaynaklı, yaşama koşullarının yetersizliğinden kaynaklı işten kaçınma hakkını kullanan enerji işçileri vardı. Buna yönelik bir çözüm üretmek yerine de aslında dışarıdan işçi getirmek sadece süreci uzatan, aslında çözümü geciktiren bir şeydi bizim açımızdan. Bir diğeri de aslında oradaki temel şeyimiz şuydu bizim. Yani çünkü çok slogan haline getirdiğimiz, bir slogan olmayan aslında bir gerçek olan bir şey. Çok gerçek bir mücadele diyorduk. Ölmemek için verilen bir mücadele diyorduk. Dışarıdan da e, oradaki coğrafyayı bilmeyen, oradaki hatları bilmeyen, trafoları bilmeyen insanları getirip orada bir arızaya müdahaleye ettirmeye kalkmak bildiğiniz cinayete teşebbüstür. Bunu söyleyebilirim. Çünkü e, çok sert bir coğrafyadan bahsediyoruz. Yani coğrafik olarak e, hatların uzun erimli olduğu, yer yer çok değişkenlik gösterdiği, hatta bazen yereldeki uzun süredir, on senedir, on beş senedir bu işi yapan arkadaşlarımızın bile müdahalede zorlandığı hatlara dışarıdan insan getirip müdahale ettirmek bildiğiniz işçi sağlığı iş güvenliği açısından çok kritik bir şeydi. Biz de buna dair aslında müdahalelerimiz vardı. Müdahale demeyeyim aslında, şöyle söyleyeyim, bir uyarı niteliğindeydi.
Hı hı.
Çünkü hattı bilmeyen, işçi sağlığı iş güvenliği kurallarına uyulmadan orada gelinip hatlara, direklere, trafolara sokulan işçi arkadaşlarımız vardı. Bizim tek derdimiz oradaki işçi arkadaşlarımız zaten e, takip edenler de görmüştür, videolarda da görmüştür. Hiçbir şeyi saklamadık biz orada. Videolar da çekildi, videolar da yayınlandı. İşçi arkadaşlarımızın derdi ya biz işçi arkadaşlarımızla konuşmak istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü işçi arkadaşlarımız bir ilden bu tarafa gönderildiklerinde zaten haberimiz oluyordu. Çünkü bize gelen bilgiler şöyleydi: zorla gönderildiklerine dair bilgilerdi. Gelmek istemediklerinde işten atmakla tehdit edilen bir işçi topluluğundan bahsediyoruz. Ve haliyle geldiklerinde işçi arkadaşlarımızı, çünkü aynı meslektenler ve birbirlerini tanıyorlar bu arkadaşlarım. Sürekli görüşen arkadaşlarımız, birbirleriyle haberleşen arkadaşlarımız. Orada aslında şu şeyi konuşmak istediler. Yani bir, hem yaptığı işi neden böyle olduğunu anlatmak istiyor, hem de aslında hattın ne kadar zor olduğunu, işçi sağlığı iş güvenliği kurallarına uyulmadan bu hatlarda çalışamayacağını anlatmak için biz e, çeşitli girişimlerde bulunduk. Ama her seferinde e, açık söylemek gerekirse bir karşı duruşla e, denk geldik. İşçi arkadaşlarımızdan değil, e, bizzat şey tarafından, maalesef ki kolluk tarafından e, yürütülen bir şeydi. Çünkü işçi arkadaşlarımızla birlikte e, hareket ediyorlardı ve yanaştırmamaya, konuşturmamaya özen gösterilen bir şey vardı.
Getirilen işçilerle mi?
Evet evet, hatta birkaç videoda var.
Hı hı.
Yani denk gelmişseniz görmüşsünüzdür. Orada işçi arkadaşlarımız gitmek istediklerinde hatta müdahale ediliyor, gönderilmemeye çalışılıyor ama işçi arkadaşlarımız gene hani kendi inisiyatifleriyle birlikte geri giden arkadaşlarımız da olmuştu bu süreçte. Dediğim gibi oradaki bizim temel şeyimiz aslında ölmemek için verilen bir mücadelede dışarıdan getiren, getirilen işçi arkadaşlarımızın ölmemesi için verilen bir mücadeleydi o.
Hı hı.
Konuşma, görüşme, derdimizi anlatma şeyleriydi ama onları da kısmen yapmış olsak da birkaç şeyimiz kalmıştı orada. Yani uzun süre bir daha arkadaşlarımızla bir araya gelememez bir pozisyona gelmiştik dediğim gibi. Ya tabii gelmeden önce bize bilgi geliyor yani. Gelen arkadaşlarımız gelmek istemediklerini ama mecburiyetten gelmek istediklerini, geldiklerinde hatta çay çorba içmek istediklerini söylediklerinde engellendiğini de biliyoruz.
Hı hı.
Çünkü daha önce merkezde yaşanan bir arızada mesela gene bir bölgeden gelen arkadaşlarımızla toplu bir şekilde oturup çay çorba içmişliğimiz var bizzat, ama daha sonrasında dediğim gibi bunlar engellendi. Ee, iyisiyle kötüsüyle tabii ki bir e, dizi şeyimiz var. Şunu söyleyebilirim yani e, Enerjisen açısından, yani bildiğiniz üzere hani gerçekten gücünü işçiden alan bir sendikadan bahsediyoruz. E, örgütlenme yapısı açısından, yönetim kadrosu açısından e, gücünü şeyden alan, işçiden alan e, ve bütün kararlarını da işçilerle birlikte alan bir şeyden bahsediyoruz. Onları çok iyi yaptığımızı söyleyebilirim. Yani karar mekanizmalarında yer alması. Çünkü e, bu sorunlar bir sendikanın sorunu, işçilerin yaşadığı sorunlardır. Bir sendika işçiden bağımsız tutan bir şey de değil, aslında ta göbeğinde yer alan, yani işçilerin bizzat sendika olduğunu benimseyen bir e, şey yürütmeye çalışıyoruz. Bunu zaten oradaki örgütlülüğümüzü çok net görebiliyoruz. Yani özellikle Dersim özelinde söyleyebilirim. Bir kanıksanan sendikanın sadece bir sıfat olarak değil, aslında işçilerin kendisi olduğunu öğrettiğimiz bir süreç oldu. Bunu uzun süredir zaten yapıyoruz. Orada bir kez daha tescillenmiş oldu bu, öyle söyleyebilirim. En iyi yaptığımız işlerden bir tanesi bu. Şey ayına gelirsek de aslında biraz daha mücadeleyi, yani kente sıkışmış bir mücadele oldu maalesef ki. Biraz şeye yayamadık bunu. Ee, Büyük kentlerde gösterip büyük kentlere dair çeşitli planlarımız biraz gecikmiş oldu aslında. Yani yapamadık değil, tabii ki yaptık birkaç bir şey ama biraz geciken bir sürecimiz vardı.
Hı hı.
Bu da uzun elimli olmasından kaynaklı bir şeydi ve bu süreçte de yanılmıyorsam sekiz dokuz tane görüşme gerçekleştirdik ve görüşme aralıklarını da haliyle beklemek zorundayız.
Hı hı.
Yeni planlarımızı devreye sokmak için. Ee, onu söyleyebilirim. Yani biraz kente, kentin dışına çıkmasına dair çeşitli sorunlar yaşadık.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Ee, bir de şunu söyleyebilirim. Yani biz bütünleşik bir mücadeleden bahsediyoruz.
E, direnişi yürütürken de bir sadece enerji işçilerinin direnişi değil, bir kentin direnişi olarak görüldük ve aslında biz yapılan bütün direnişleri aslında bir işçi sınıfının gerçekten geleceği için düşünen bir yapıda olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden şey tarafından da çok şey alamadık. Onu söyleyebilirim. Yani e, diğer sendikalardan, diğer kardeş konfederasyonlarımızdan maalesef ki içeris- içerisinde olduğumuz gündemlerden de yoğunluktan da kaynaklı çok bir geri dönüş alamadık. E, bunun verilebilirse öz eleştirisi verilebilir. Yani çok dışarıya taşmamasının sebeplerinden bir tanesi de maalesef ki bu. Tabii ki ülkenin gündem yoğunluğundan kaynaklı şeylerimiz de vardı ama biraz daha ileriye taşıyabilecek bir şeyimiz olabilirdi buna dair. Şu, biz toplu iş sözleşmesi süreçlerimizi de şeyden bağımsız yapmıyoruz. Bir, e, T İ S kurulları kuruyoruz ve toplu iş sözleşmesi süreçlerine de sadece sendikanın ana yöneticileri ve hukukçuların girdiği bir şey değil. E, işçi arkadaşlarımızın girdiği toplu iş sözleşmesi düzeneklerimiz var bizim. Bunu yürütmeye devam ediyoruz. Zaten ilerisini yaptığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
E, açık söylemek gerekirse. Bunu devam ettirmeye, hatta biraz daha formülize edip biraz daha böyle açık şeffaf bir hale getirmeyi. Çünkü toplu iş sözleşmesi <laughs> toplu yapılır diye bir şeyimiz vardır bizim. Ee, yapacaksak da işçi arkadaşlarımızın içerisinde yer aldığı, kurullarında yer aldığı, söz sahibi olduğu, imza hakkı sahibi olduğu çeşitli düzenekler yaratmaya çalıştık. Bir dizide yaptık bunu. Ee, bunu daha da ilerletmenin formüllerine bakacağız açıkçası. Ee, ama şunu söylemek gerekir. Biraz genel bir şey söyleyeyim. Herhalde sona doğru geliyoruz anladığım kadarıyla. Yani e, enerji alanı gerçekten çok kritik bir alan ve e, özelleştirme süreçleriyle birlikte çalışma koşullarının iyice kötüleştiği, e, her sene altmışa yakın enerji işçisini kaybettiğimiz bir alandan bahsediyoruz. O yüzden bu alana dair e, açıkçası çok çok daha iyi bir örgütlenme faaliyeti gerçekleştirmek zorundayız. E, çünkü e, şöyle bir şeyle de karşı karşıyayız. Yani hizmet deyince kamu hizmeti deniliyor bize. E, özelleşen bir yerde ama iş oradaki hakların, ekonomik hakların, sosyal hakların, demokratik hakların alımına gelince maalesef ki özel sektör oluyoruz. E, şunu belirtmeliyiz. Bir kamu hizmeti ise o zaman tekrardan buraların kamulaştırılması gerektiğine dair bir çalışma yürütmek zorundayız diye düşünüyorum. Çünkü enerji hakkı dediğimiz hak eğer bir kamu hakkıysa o zaman verilen hakların da ekonomik, demokratik, bütün sosyal hakların da bu çerçevede verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama özelleştirmeden sonra özellikle işçi, işçi sağlığı, iş güvenliği açısından da, ekonomik açıdan da, sosyal açıdan da, demokratik açıdan da çok yıpratılan, çok geriletilen bir şeyden bahsediyoruz. Ağır tehlikeli iş kolu olmasından kaynaklı da yaşanılan bir dizi sorun yaşıyoruz. Ama bunlar dediğim gibi özelleştirmeyle birlikte aslında iyice daraltılan bir süreçte yer alıyor. Şunu söylemek gerekir. Ya bütünleşik bir mücadele sadece e, FEDAŞ'la ya da bir iki dağıtım şirketiyle söylenilebilecek bir şey değil. Bütünleşik bir mücadele diyorsak yirmi bir dağıtım şirketindeki bütün enerji işçileri şu gerçekliği biliyor. Ee, eğer ki kamu hizmeti veriyorsak bütün haklarımızın da ekonomik, demokratik, bütün sosyal haklarımızın da o zaman kamuya göre verilmesi gerektiğine dair hemfikir zaten buradaki işçi arkadaşlarımız. Ve burada şunu söylemek gerekir. Bunların hepsi de aslında bir mücadeleyle alınabilecek bir şey. Sadece istemekle değil, bunun için gerçekten mücadele etmeye, işçi arkadaşlarımızı gerçekten enerji işçilerinin örgütlenebileceği aralıklarda, örgütlenebileceği komitelere çağrı yapıyoruz biz enerji işçilerine her seferinde ve ortak bir mücadeleden bahsediyoruz. Biz yirmi bir dağıtım şirketi biliyorsunuz, yani yirmi bir tane ayrı bir şeye dağıtılmış ama biz hepsini bir olarak görüyoruz. Bütün işçi arkadaşlarımızı. Yaşanılan sorunlar çünkü çok benzer sorunlar. Birisinde bir eksikse diğerinde üç fazla maalesef ki. Ve bunun için ortak bir mücadeleden bahsediyoruz. O yüzden buradan da bütün enerji işçilerine çağrımız, eğer bir mücadelede yer alacaksak, bir şey de isteyeceksek gerçekten örgütlenme faaliyetlerini bir an önce hızlandırmalı ve enerji işçilerinin aslında tek ve gerçek sendikası olan, bunu şey olarak söylemiyorum, propaganda olarak söylemiyorum, görülen bir şey. Enerji-Sen'de örgütlenmeye davet ediyoruz. Çünkü hak temelli mücadelelerin hepsinde bir hakkı istemek dediğim gibi yani şey değil, e, hak verilmez, alınır. Bunun için de mücadele etmek gerekir, örgütlenmek gerekir, e, sendikayla birlikte hareket etmek gerekir. Çünkü bu alan dediğim gibi sürekli ölümlerin yaşandığı, sürekli işçi arkadaşlarımızın geriletildiği, haklarının geriletildiği, çalışma koşullarının geri, geriletildiği bir şeyden bahsediyoruz. Bunun için tek şansımız var. O da Enerji-Sen ve bunu da kullanmak zorundayız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
FEDAŞ işçisi direnişin simgesi. Enerjisi sokakta, halk kavgasında. Enerjisi sokakta, halk kavgasında.